Aksaray savunması dikkatli. Onur güzel bıraktı şimdi savunma arkasına doğru. Aksaray geliyor. Oğuzhan baktı, yaptı içeri ortasını. Kafa vuruşu gelecek mi dediğim anda Anıl çıktı, aldı bu topu. Uzun gönderdi. Onur yine yükseldi, vurdu kafayı. Topu oradan çıkarma çabası Bursasporlu oyunculardan. Musa. Bahattin. Bahattin önünde buldu topu. Ama çıkartamadı Barış. Bursaspor gelecek şimdi sol kanattan İlhan. Baktı içeriye, yaptı ortasını. Kafa vuruşu geldi. Kafa gövde karışımı ama dışarı çıktı bu top. Uzun gönderdi şimdi. Orada kafa vuruşu Batuhan'dan oldukça dikkatli kademesinde ama atak devam edecek. Şut şansı ve devamında da iki güzel hareketi izledik. 2023-24'te de Keçiören Gücü Çorum maçında da ikinci kez iki teknik adam birbiriyle karşı karşıya geldi. Bu arada İlhan Depe aldı topu. İlhan yaptı içeri ortasını. İlhan Depe kafa vuruşu geldi ve topu ağlara gönderdiler. Skor geliyor. Bursaspor 31. dakikada golü buluyor. İşte golün tekrarı İlhan Depe böyle yaptı ortayı. Arka direkte kendisini unutturdu. Bu kafa vuruşu Bursaspor'u 1-0 öne geçirdi. İşte tekrar tekrar ekranlarımıza geliyor Sertaç Çam. Şimdi işaretini verdi. Atış kullanıldı. Orada iki oyuncu birden yerde kaldı. Penaltı kararı geliyor. Aksaraylı oyuncuların itirazları var. Penaltı kazandı Bursaspor. Tüm gözler Sertaç'ta ve kaleci Kıvanç'ta artık. Bursaspor farkı ikiye çıkartacak mı? Atış geldi. Vuruş da geldi ve topu ağlara gidiyor Sertaç Çam. Bir kez daha topu ağlarla buluşturdu. Yeniden taraftarına koşuyor. Bursaspor 2'yi buldu Aksaray'da. Serhat Gülpınar'ın 68 Aksaray teknik patronu kulübede olduğunu hatırlatalım. Bu maç cezalı. Onur yaptı içeri ortasını. Onur, Oğuzhan kafa vuruşuyla indirdi. Şut şansı ve topu ağlara gönderiyor. Aksaray ikinci yarının başında farkı yeniden bire indirdi Oğuzhan. Kalkın dedi ayağına, tribünlerine gitti Efe Niyazi.
Oğuzhan Aksoy biraz önceki golün sahibi. Bastı topa ama orada kaybetti. Hamza araya giren oyuncuydu. Batuhan orta alanda şimdi yuvarlağın içerisinde. Batuhan kaybetmedi henüz topu, bıraktı. Sertaç Çam. Sertaç dribbling halinde. Sertaç çekti. Şutunu da çekti ama farklı şekilde dışarıda. Şut şansı arayacak Aksaray. Oğuzhan çevirdi yeniden içeri ve son direkte dokunuş. Bir kez daha topu ağlara gönderiyor ama offside bayrağı havada. Aksaraylı oyuncular 60. dakikada ikinci golün sevincini yaşamaya başlamıştı. Efe Niyazi kulübesinde görünüyor o da yerinde duramıyor. Biraz önce oyundan çıkmıştı Aksaray'da. İlhan Depe geldi şimdi Sertaç'ın yanına. Bakalım kim kullanacak? Bakalım nasıl bir organizasyon olacak? İki kişilik bir baraj. Biraz önce barajda ekranlarımıza geldi. İlhan yaptı içeri ortayı. Kafa vuruşunu gelmedi. Sonrasında arka direkte aslında tamamlandı ama çok cılız bir şut oldu bu. Uzun gönderdi Aksaraylı oyuncular. Şimdi orada kazandı aslında topu da Uğurcan bir an önce şutunu da çekti. İtirazı var. Topun kimden çıktığına dair orada Batuhan hayır dedi, Uğur'dan çıktı dedi ama karşılaşmanın hakemi aynı görüşte değil. Köşe vuruşunu kullanacak. 68 Aksaray. 87. dakikanın içerisindeyiz. Beraberlik arıyor ev sahibi ekip. Oğuzhan Doğan. Oğuzhan yaptı ortasını. Kafa vuruşu yükseklik kazandırdı orada İlker. Ama sadece yükseklik kazandı bu top. Devamında da oyun alanı dışına indi. Şiar Kepir. İlker bastı topa. İki oyuncu birden karşıladı onu İlker. Oğuzhan Doğan. Sol kanattan gelecek Aksaray. Güzel bıraktı Serhat Kot. Ortaladı içeriye doğru, kafa vuruşuna izin vermiyor orada savunma. Muhammed Demir güzel bıraktı orada. Zeki'nin koşu ona doğru. Zeki. Hemen önünde Şiar var. Zeki gitti rakibinin üzerine, girdi ceza sahasına. Zeki devam diyor maçın hakemi. Zeki de kendisini yere bıraktı. Yükseklik kazandırdı Alperen. Karambol anı. Bahattin topu çıkartabilecek mi? Devam ediyor oyunu, itirazlar var Bursalı oyuncularda. Faul yapıldığını düşünüyor orada. İlhan Depe. Ve maçtaki son düdük geliyor. Aksaray'da Dalgan Stadyumunda kazanan Bursaspor. Kuzeyboru 68, Aksaray Belediyespor 1, Bursaspor 2.